Dinle ben çiftçiyim, bunlar da çiftçi. Gübre 200 liradan aldım, şey ettim, çil gübre satacağım 800 lira. Ekini verdim 2300 liraya, ayçiçeğini verdim 6000 liraya. Giden sene ayçiçeği verdim, yağın kilosu 39 bin lira 40 bin liraydı, yalanım var mı?
Ben şimdi eşek alacağım.
Bidonu.
İki tane eşek alacağım.
Şimdi oldu 120 bin lira. Benden aldın 6 bin liraya. Kardeş 6 bin lira da şeyini koy.
Ciddi diyorum, iki tane eşek alıp koşacağım.
Elden ele değişimini. 12 bin lira da fabrikaya ithal ettiğini koy.
İki tane eşek alıp koşacağım. Başka çare yok ki.
Yani 60 bin lira olması lazım normalde, 50 bin lira olması lazım.
Ben ciddi diyorum abi.
110 bin lira, 120 bin lira ya olmuş mu böyle bir şey ya?
Şimdi burada bazı insanlar konuşuyor ki ya sen bu çiftçilik ya yalan değildir.
Bu marketler zaten millete bu krizde herkes battı.
Şimdi her yeri başka şey var. Ben diyorum ki 3 dekar olan alacağım.
Marketler oldu. 800 liraya ben gübre alır verirsem kusura bakmasın.
Bu yaşta iş arıyorum.
Ekini kaça vereceğim ben?
Emekli yok, iş arıyorum. Bana iş bul. Ki memleketten geleceğim vallahi yok, param yok.
800 liraya nasıl alacağım abi? Büyük 5-600 dönüm olan nasıl alacak?
Tarıma destek veriyoruz diyorlar ama.
Abi ne desteği veriyor? Verdiği kaç para destek? Mazotun litresi güzden ektiği ekinleri 7 bin lira, 8 bin liraydı.
Nasıl olsa adamlar ne bir olmuş, kendi adamı almış onu işe çaba göstermiş ona.
Oldu 15 bin lira. Biz çil aktarma yapacağız, nohut ekeceğiz, ayçiçeği ekeceğiz, 15'i bulur, rahat bulur yani.
İşinden gidiyorum. Benim ismim Yüksel mi? Yüksel.
Ben nasıl alacağım, nasıl ekeceğim, nasıl
Tamam mı? Ya sen yazı 5
Doğudaki ağalar
kaça satacağım ben?
tane Yüksel kura çekiyor ya, 5 tane kura çekiyor, 5 tane kura.
500 dönüm araziye ona destek veriyor. Sen 5 dönüm araziyle ne destek alacaksın ya?
Yüksel çekiyor. 5 tanenin içinde tabii Yüksel çıkacak.
100 lira, 200 lira, başka ne alabilirsin ya?
Tabii şimdi köy yerinde 3 dekar dönüm tarlam var. 3 dönüm. 3 dönüm vardır. Şimdi senin 100 dönüm var. Sana yardımda bulunuyor çiftçi olarak, bana bulunmuyor. Az olduğu halde. Niye bana bulunmasın?
İşte bakın.
Yok yok, bana niye bulunmasın?
Köyde senin tarlayı kim ekiyor?
Ha? 3 dönüm, 3 dönüm.
3 dönüm olsun, 3 dönüm olsun, istese bir dönüm olsun.
Ediyorum. Ne yapacağım?
Kim ekiyor, kim?
3 dönümle ne yapacağım?
Hayır, kim ekiyor, kim?
Ben.
Ekiyor, eken adam alıyor, yalan söylemeyin.
Vallahi 3 dönüm, vallahi billahi.
Bir dönüme de veriyor, 10 dönüme de veriyor, 100 dönüme de veriyor.
Niye? Vallahi vermiyor hemşerim, vallahi diyorum.
Ya bırak Allah aşkına.
Vallahi Allah'ın adı vermiyor işte. Şimdi bak sen şey bırakmışsın, yalan ediyorsun. Kim de sorursan sor.
Yani her şeye
Vermiyor işte, yalan ediyorsun sen.
Çiftçiye yardım etmiyor mu?
Abi ben 3 dönüm vardır, vermiyor. 15 dönüm, 13 dönüm olup verecek.
Benim de iki fındık, bak iki dönüm fındık bahçem var.
Abi bak şimdi dinle. Sen memleket nere?
Bana nasıl yardım ediyor da sana etmiyor?
Abi vallahi yapmıyor, billahi yapmıyor arkadaşım ya.
Onu bir anlatsana.
Abi vermiyor abi, vermiyor.
Bana iki dönümü ediyorsa sana niye etmiyor?
Sen tarla kağıdı yaptıracaksın devlet.
Yaptırmışım abi ya.
Ya vermiyorsun oğlum, biz de çiftçiyiz.
Abi bak şimdi 10 dönüme vermiyor.
Sen büyük çiftçi 200 dönüm 500 dönüm olan da var.
Vermiyor kardeşim.
Benim de 65 dönüm var. 50 de kayınbabamınkine ekiyorum, 110 dönüm. Kayınbabamın öldüğü için kağıtlarını kullanamıyorum.
Şimdi bir dakika dinle. Ya şimdi beni haksız çıkarma.
Destekleme alamıyorum. Kendimden kendi desteğimi alıyorum.
Bir dakika dinleyin. Köy muhtarını arayayım. Ben Ardahan'da oturuyorum. Köy muhtarını arayayım, sorayım. Eğer ön dönüme verirse burada istediğinizi size vereceğim. Vermiyor diyorum arkadaşım.
Ya yaptıracağın kağıt ki verecek adamı.
Abi yaptırıyorum. Kağıdı vermişim ben. Nasıl vermiyorum?
Niye vermiyorsun söyle?
Vermiyor. 10 dönümün üstünde olacaksın.
Dönüm diyorum sana.
Abi vermiyor, vermiyor.
İki dönüm ben alıyorum.
Sen alıyorsun, ben alamıyorum.
Niye alamıyorsun?
Göle Ardahan'da alamıyorum diyorum.
Niye alamıyorsun?
Alamıyorum abi.
Ben Trabzon'da alıyorum da sen niye alamıyorsun?
Abi alamıyorum. Adam diyor ki üstünde olacaksın.
Ya bırak şimdi onları.
Vallahi ciddi diyorum ya, sen vallahi inanmıyor musun?
Onlar zihniyet.